Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yanımda kardeşim Ahmet Emir var. Bugün Ahmet'le birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosunu çekiyoruz. Kamera arkasında annem var. Annem bize soruları okuyacak. Biz de Ahmet'le cevaplayacağız. Yani Ahmet benim sevdiğim şeyleri söyleyecek. Ben Ahmet'in sevdiği şeyleri söyleyeceğim. Önceden ayarladığımız kağıtlarımız ve kalemlerimiz var. Bunlara yazacağız. O zaman videoya geçelim. İlk sorumuz geliyor.
En sevdiğim yemek ne?
<laughs> Evet. Şunu şöyle yapayım. Bakma, tamam mı?
Tamam.
Ay böyle mi yazılıyordu bu ya? Böyle de olabilir. Bence bu. Ben yazdım. Tamam mısın? 3, 2, 1. Bence Ahmet'in en sevdiği yemek noodle. Ama lahmacun da çok seviyor. O yüzden ikisini de yazdım.
Evet.
<laughs> Böyle mi yazılıyor, böyle mi yazılıyor bilmiyorum. Şimdi sıra Ahmet'te.
Tavuk salatası. Ablamın en sevdiği şey.
Evet. O zaman 1'de 1 mi gidiyoruz? Çek.
Hı hı.
Şimdi ikinci soruya geçiyoruz.
Hayalimdeki araba ya da motor markası.
Motor markası.
Modeli de olabilir.
Tamam, o zaman ben yazıyorum. Ben yazdım. <laughs> Tamam mısın? İlk sen göster hadi bu sefer.
Porsche. Araba.
Porsche nasıl yazdın?
Porsche.
<laughs>
Porsche.
Evet, doğru bildin. Hangi rengini isterdim sence Porsche'nin? Ha?
Bu renk.
Gri mi? Evet, gri ya da pembesi arasında neyse. Bu değil. Bu. Gösteriyorum. Ahmet bir aydır cross motor diye yalvarıyor evde. Şurada motor çizdim.
Hayır, bir aydır değil, bir yıldır.
<laughs> Dünden beri başımın etini yedi. Abla bana motor. Abla ben motor istiyorum. 49 cc'sini sürebiliyormuşum. Bana motor alın. Başımızın etini yedi. İnşallah doğum gününde alacağız. Şimdi üçüncü soruya geçelim.
En sevdiğim dizi.
TV dizisi değil mi?
Evet.
Yazdın mı? Ben yazdım.
<laughs>
Uzak şehir.
Göster. Evet. Benim en sevdiğim dizi Uzak Şehir. Ahmet'in de Sahipsizler ve Kuzey Yıldızı. Sahipsizleri hiç kaçırmadan izliyor.
Niye iki tane yazıyorsun? Sahipsizler bitti, o yüzden artık izlemiyorum.
Olsun. Uzak Şehir'de sezon finaline girdim ama izliyorum. Kuzey Yıldızı da bitti. Ama Ahmet telefonundan her dakika açıp Kuzey Yıldızı da izliyor. O yüzden ikisi yani Sahipsizler ve Kuzey Yıldızı. Ben de en çok Uzak Şehir izlemeyi seviyorum. Şimdi dördüncü sorudayız. Bu arada 3'te 3 ilerliyoruz. Bakalım.
En büyük korkum ne?
Ahmet'in en büyük korkusu. <laughs>
Ben biliyorum.
Ay.
Bir şey diyeceğim, ben yalnız yazdığımda üstünü çizebilir miyim?
Tamam sen çiz. Ay bu mu acaba? Hiç emin değilim yani. Şeyden de çok korkuyor ama. Bakmıyorum hadi. <laughs> Görmüyorum. Hadi göster.
Böcek ya da arı.
Aa, Ahmet benimkini bildi.
Evet.
Ben yükseklik yazdım. Neydi? En büyük korkun?
İki tane var.
Ney?
Hani böyle çok yüksek aniden ses geliyor ya.
Yüksek sesten korkuyor.
Evet, yüksek
Aniden.
Diğeri de arı.
sesten.
Bir de şey şu ha.
Arı mı? Hamam böceği. <laughs>
Hayır. Durun göstereyim mi onu?
Ne?
İsmini bilmiyorum.
Ha bir de şey Ahmet en çok, evet ben onu unuttum. Hani bu Yüzüklerin Efendisi'nde o küçük adam var ya, o değil mi?
Hayır. Hayır. Az önce gösterdiğim.
Ne?
Şuna benziyor. <laughs> Ahmet bunun gibi şeylerden çok korkuyor. Bu Harry Potter'daki Dobby bu arada.
Ya.
<laughs> Rüyasına giriyor. Bir de şeyden Yüzüklerin Efendisi'ndeki şu neydi onun ismi anne?
Hayır, bir tane de Momo.
Momo'dan ben de korkuyorum.
Simyago.
Heh, o muydu?
Simyago.
Smeagol. O, bir de ondan çok korkuyor. Fotoğrafını falan gösterdiğimizde hiç bakamıyor yani. Ben unutmuştum ya.
Ama Momo'ya bakamıyorum.
Şimdi 5. sorudayız.
En sevdiğim tatlı.
Bunu biliyorum. Umarım. Neyse kapatmayacağım. Böyle açık kalsın.
Zamansızlık ilk başta. Sendim hep.
Bakalım Ahmet ne yazıyor.
<laughs> Ya bakma.
<laughs> Gördüm ama doğru yazdım.
Kadife tatlısı.
Evet. Ben de muzlu puding yazdım. Doğru mu?
Puding değil, oraya şey yazacaktın. Erimiş çikolatanın içine muz.
He.
Çikolatalı muz yani şey. Olsun, muzdan bence artı bir puan alabilirim.
Eh.
<laughs> Kaçıncı bu? Beşinci soruydu değil mi?
Artı değil ama.
Evet, beşinci soru.
Artı değil ama yarım puan.
Tamam, o zaman ben kaç oldum? Ben 3,5 mu oldum? Şey sorusu bilemedim.
Evet, 3,5 oldu.
Evet.
Ahmet bana yarım puan verdi. Ben 3,5 oldum.
Ben 5,5.
Ahmet 5, sen 5,5 desen 5 oldum.
Sen beş. <laughs>
Yani 5'e 3,5 ilerliyoruz. Yarım puan aldık. Güzel. Devam edelim.
Evet.
<laughs> Şimdi sıradaki soru 6. soru. Bakalım bu ne?
En yakın arkadaşımın ismi.
Eyvahlar olsun. <laughs> Şöyle yazayım.
Demet. Doğru mu?
Demet mi?
Hayır, Sümük.
<laughs> Benim en yakın arkadaşımın ismi ne Ahmet? Böyle gel, gözükmüyorsun.
Sümük. Hayır. Evet.
Tamam dur, anlatacağım. Ben de Ayşe ya da Mustafa yazdım.
O zaman ben şimdi yarım mı puan almış oluyorum?
Hiç puan. Ya evet, almış oluyorsun. Dur anlatacağım. Ben de Ayşe ya da Mustafa yazdım. Doğru mu? Sen böyle kameraya dön. Böyle göremeyiz seni. Doğru mu?
Evet.
Tamam, ben doğru bildim. Benim en yakın arkadaşım evet Demet ama şu an Sümük. Yani Sümeyye. Sümük dediğimize bakmayın. <laughs> Sümeyye'cim, bu videoyu izliyorsan bir yorumunu alırız.
Lay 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 lay.
Sümeyye'ye buradan ne söylemek istersin?
PUBG'ye gir ablamla oyna.
<laughs>
<laughs>
Ben de gelirim belki.
Tamam, şimdi sıradaki soruya geçelim. Şimdi sıradaki soru kaçıncı soru?
7.
7. sorudayız.
Ben de en sevmediğin özelliğim.
Ahmet'in buna tepkisini çok merak ediyorum.
Korkutucu olma.
Korkutucu olma.
Olman.
Ben de tripkolik oluşun yazdım.
Tripkolik.
Ahmet her şeye o kadar trip atıyor ki yani Ahmet'e asla kızamazsınız. Her şeye çok trip atıyor. Yani mesela istemediği bir şey yaptığımız zaman ya da işte yap dediğimiz zaman ben yapmam bunu deyip bir trip atıyor. Yani bu tarz şeyler. Ben de Ahmet'i her dakika korkuttuğum için
Nasıl korkutuyor Ahmet ablan seni?
<laughs> Hayır.
Böyle ilginç suratlar yapıyor. Bir de ışık kapalı, ilginç suratlar yapıyor, böyle böyle geliyor.
Ya da Ahmet bir odadan çıkarken kapının arkasına saklanıyorum. Ahmet'i o zaman da çok korkutuyorum.
Ne?
Hoşuna gidiyor seni korkutmak. Neyse.
Ben de seni korkutmak hoşuma gidiyor mu? Korkmuş.
<laughs> Sıradaki soruya geçelim. Şimdi 8. sorudayız.
Hangi mesleği seçmek veya olmak istersin?
Ya bence bunu olmak istersin. Tamam bu ya. Ben motor yarışçısı yazdım. Bu aralar Ahmet çok motora sardı. Ve hep dilinde bunlar var yani motor, motorda yarışmak, ya motor istiyorum falan fistan bu.
Bu doktor.
Doktor mu?
Evet.
Doktor mu?
Evet.
Beni kan tutar.
De bayıl istiyorsan Feriha.
<laughs> Doktor. Hayır Ahmet.
Ne?
Ben en çok oyuncu olmak istiyorum. Ve ben oyunculuk da yapıyorum. <laughs> Olsun. Doktorluk da bir nevi güzel mesleklerden bir tanesi. Buradan doktor arkadaşlarımıza <laughs> işiniz çok zor <laughs> demek istiyorum ve neyse.
Ben kaçım? Ben kaçım? Kaçım?
Kaçıncı sorudayız?
8.
Kaçsın? İşte ben bir soru bilemedim.
6 Ahmet.
Ben 6,5'um, Ahmet de 7. Öyle bir şey olması lazım.
7.
Hayır, ben 8'dim.
Bunları ben videoya bakarak şey yaparım. Yazarım kenarlara hangimiz kaç puanımız diye.
Evet. Hadi bakalım.
Neyse ben en çok oyuncu olmak istiyorum. Ahmet sen ne en çok olmak istiyorsun?
Motor yarışçısı.
Ben doğru bilmişim. Ahmet yanlış bildi.
Yani motocross yarışçısı ya da böyle hani 1000 cc'lik
Evet.
1000 CC'lik.
motorlar var ya, cc'lik motorlar var ya, öyle yarış motorları istiyorum böyle ama düşüyorum böyle, yan tarafları falan kayıyor.
<laughs> Tamam. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Şimdi kaçıncı sorudayız?
9.
9.
En sevdiğim renk.
En sevdiğim renk. Bunu Ahmet çok kolay bir şekilde bilir. Göster.
Sarı kırmızı.
Evet. Sarı kırmızı. Neden sarı kırmızıyı daha çok seviyorum? Bunu anlat.
Galatasaraylı olduğun için bir de en çok seviyorsun ya, hep öyle şeyler var.
Çak.
Orada bile Galatasaray şeyi var.
<laughs> Ben de mavi ve kırmızı yazdım. Çünkü en çok mavi rengini giyiyorsun ve kırmızıyı da sevdiğini düşündüm.
Mavi doğru ama açık mavi olmalıydı. Kırmızıyı sevmiyorum. Burada ne olmalıydı biliyor musun?
Ne?
Açık pembe. Çok açık.
Açık pembe.
Şaka şaka. Şey olmalıydı. Böyle açık yeşil fıstık yeşil.
Anladım, tamam. Ahmet fıstık yeşili ve maviyi en çok seviyormuş.
Açık renkler seviyor.
Yani açık renkleri seviyormuş.
Hadi bakalım.
Devam edelim. Şimdi sonun ikinci sorudayız. 10. sorudayız.
Evet.
Oku anneciğim hadi.
En çok oynadığım oyun.
En çok oynadığımız oyun. Bunlar çok kolay ya.
Ben bileyim mi bunu?
Hadi senin fikirleri Ahmet de yazsın, sen söyle sonra biz gösterelim.
Evet. Söylüyorum. Tabii ki PUBG.
<laughs> Ahmet?
PUBG Mobile.
Mobile. Ahmet en çok ne oynuyor anne?
Ahmet de bence PUBG. Ha, Minecraft.
Ahmet en çok Minecraft oynuyor.
Evet, Minecraft oynuyor.
Ben en çok...
Ben senden daha öndeyim ama.
Evet. Ben en çok PUBG oynuyorum. Ahmet bu arada Papoi diye yazmış.
Hayır, Papo'yu değil.
Hayır, o PUBG.
Burayı şey yapacaktım da şey oldu. Birleşti.
Tamam, ben de Minecraft yazdım. Ahmet en çok Minecraft. Ben de PUBG oynamayı seviyorum.
Ben kaçayım?
Bilmiyorum, ona bakacağım videodan. Şu an bilmiyorum yani. Şimdi sonuncu sorudayız. 11. sorudayız.
Evet, 11.
Hadi anne.
En sevdiği hayvan.
En sevdiğim hayvan.
Evet.
Hadi yaz.
Hadi yazın bakalım.
Yazdım.
Kedi.
Ben de kedi yazdım.
Kedi. Evet, çünkü
Ama üzgün kedi. Üzgüne benzer kedi var ya, gözleri böyle.
Sen tüysüz kedilerden bahsediyorsun.
Hayır.
hayır.
Onların
Çok tüylü kedilerden bahsediyorsun.
He, British mi oluyordu onlar?
British, Scottish
çok
Anladım.
onlardan.
hani böyle gözleri böyle ya.
Evet.
Çok
Evet.
Ama biz öyle almıyoruz tabii ki.
tatlılar.
Bakacak olursak hayvan sahiplenmeyi tercih ederiz.
Aynen. Tabii inşallah bir gün babamdan izin alırsın. <laughs> Yani biz kedi istiyoruz. Babam kediye izin vermiyor. Şimdi sorularımızın hepsi bitti. Puan tablosunu da çıkarttık. Şimdi size onu göstereceğim. Yani Ahmet 9, ben 9,5 kalmışız.
Yani sen benden biraz alttasın, ben seni yemiş.
Evet, o muzlu sorusunda ben Ahmet'i geçmişim. <laughs> Oradan bana buçuk puan vermeyecekti tatlım. Seviyorum seni.
Buçuk puan.
Yani ben 9,5, Ahmet 9 olarak kalmış.
Hayır, ben senin öndeyim. 9, 9,5, buçuk daha az.
Kabullenmiyor.
Tamam, sen 9,5 ol, ben 9 olayım o zaman.
Tamam.
Tamam. Ahmet beni yendi arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi.
Ahlelele ahlelas.
<laughs> Gel buraya otur ya. Ahmet kalk hadi, video bitireceğiz. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ahmetciğim sen de birkaç bir şey söylemek ister misin?
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve istediğiniz video türlerini yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer Ahmet'le daha fazla videolarımda görmek istiyorsanız, zaten çoğu videomda da görüyorsunuz, beni hiçbir zaman bırakmadığı için.
Yorumlar yazabilirsiniz yani. Hepinizi çok seviyoruz.
Geri videomda da yoktum.
Hepsinde varsın.
Ya, YouTube'daki videolarımda yoktum.
Tamam. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ahmet hoşça kalın yap.
Hoşçakalın.